Herkese merhaba. Ee, şimdi her cuma hutbesinde aşina olduğumuz bir öğüt var değil mi? Anne babaya iyilik.
Evet, evet, çok sık duyuyoruz.
Çok sık duyuyoruz ama e, günlük hayatta ne kadar karşılık buluyor acaba? Şöyle bir etrafa bakınca yani ne yazık ki birçok ebeveynin pek de hak etmedikleri davranışlarla karşılaştığını görüyoruz sanki.
Maalesef öyle durumlar var, doğru.
Bugün işte sizin için incelediğimiz kaynaklar özellikle anne babaya öf bile demeyin başlıklı bir metin vardı. Bu hassas konuya İslami açıdan e, oldukça keskin ve bence düşündürücü bir bakış açısı getiriyor.
Hmm.
Asıl merak uyandıran şey şu, hani kaynaklarda işaret ediyor ya, farklı inançlarda bile genelde anne babaya kötü davranılmaz pek.
Evet, genel bir kabul var o konuda.
Peki İslam'ın bu konudaki vurgusu neden bu kadar net, bu kadar sarsıcı? Hadi bu konuyu biraz daha açalım bakalım. İslam'da anne baba hakkı neden bu kadar özel bir yere konmuş? Bu metinler bize ne gibi kilit noktalar sunuyor?
Gerçekten de e, önemli bir soru bu. Konunun özüne indiğimizde Kur'an-ı Kerim'de çok net bir emirle karşılaşıyoruz aslında. İsra suresi yirmi üçüncü ayet.
Evet.
Şöyle diyor: "Felate kullehuma üffin", yani onlara, anne babanıza öf bile deme.
Öf bile deme, çok net.
Çok net. Ve burada asıl dikkat çekici olan, yani müfessirlerin, Kur'an yorumcularının yaptığı analiz, diyorlar ki öf demek insanlar arası olumsuz ifadelerin en alt sınırı, yani en hafifi.
En hafifi bu yani.
Evet, bundan daha hafif bir olumsuzluk kelimesi olsaydı Allah onu kullanırdı diyorlar. Bunun seçilmesi anne babaya karşı en ufak, en küçük bir olumsuz tavra bile kesinlikle yer olmadığını gösteriyor. Hani başlangıç noktası bile kabul edilemez.
Anladım. Yani daha büyük saygısızlıkların kapısını baştan kapatıyor adeta.
Aynen öyle. Adeta bir set çekiliyor en baştan.
Bu öf bile dememe ölçüsü gerçekten üzerinde durulması gereken bir hassasiyet seviyesi. Peki e, bu emrin pratik hayattaki önemini vurgulayan başka hangi noktalar var metinlerde? Özellikle Peygamber Efendimizin sözlerinden örnekler vardı sanırım.
Evet, evet. Kaynakta aktarılan bir konunun ciddiyetini ortaya koyan çok çarpıcı bir hadis var. Rivayete göre Peygamberimiz bir gün minberdeyken üç defa amin diyor.
Hı hı.
Biri şu: anne babasına veya sadece birine yaşlılıklarında yetişip de onlara hizmet ederek, rızalarını alarak cennete giremeyen kimseye yazıklar olsun, burnu sürtülsün.
Evet. Vay canına.
Peygamberimiz de buna amin diyor.
Peygamberimiz de amin diyor. Evet.
Bu burnu sürtülsün ifadesi bayağı ağır yalnız. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Yani Cenneti kaçırmanın ötesinde bir anlamı mı var bunun?
Burnu sürtürsün deyimi e, aslında bir tür manevi zillete, bir aşağılanmaya işaret ediyor. Yani yaşlı ebeveynlere hizmet edip onların rızasını kazanarak cennete girmek gibi muazzam bir fırsat varken...
Evet, büyük bir fırsat. E, bunu kaçıran kişinin hem dünyada hem ahirette bir kayıp içinde olacağını, bir zillete düşeceğini ifade ediyor. Bu durum anne baba rızasının cennete giden yolda ne kadar belirleyici, ne kadar kritik bir faktör olduğunu gösteriyor.
Anlıyorum.
Yani ebeveynlerle kurulan ilişki kişinin sadece bu dünyadaki huzurunu değil, doğrudan ahiretini şekillendiriyor. Ve bu etkinin bir başka boyutu da var. Ebeveynlerin sözlerinin, yani dualarının gücü.
Hah, evet, o dua meselesi de çok ilginçti metinde. Özellikle babanın duası için çok güçlü bir benzetme kullanılıyor. Babanın evladına duası, peygamberin ümmetine duası gibidir. Bu kulağa neredeyse inanılmaz geliyor.
İnanılmaz güçlü bir benzetme, gerçekten.
Kaynak bunu tam olarak nasıl açıyor? Ve sanırım dua derken hem iyilik istemeyi hem de bedduayı kastediyoruz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani dua kavramı Arapçada hem hayır duayı, iyilik dilemeyi hem de bedduayı yani kötülük dilemeyi kapsıyor.
Tamam.
Bahsettiğiniz hadisteki o benzetme ise gerçekten muazzam. Peygamberlerin dualarının Allah katında özel bir kabul gördüğü inancı temel alındığında, bir babanın evladı için yaptığı duanın da ister hayır dua olsun ister beddua, benzer bir etki gücüne, benzer bir makbuliyete sahip olduğu ima ediliyor.
Evet. Çok çarpıcı.
Hatta kaynak özellikle babanın bedduasının kabul yoluna ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve bu sebeple bundan titizlikle ama titizlikle sakınmak gerektiğini vurguluyor.
Aman Allah'ım.
Bu da babanın rızasının ne kadar önemli olduğunu ve onu incitecek davranışlardan ne kadar kaçınmak gerektiğini bir kez daha gösteriyor aslında.
Anlıyorum. Yani babanın hem olumlu hem de olumsuz duaları neredeyse peygamber duası kadar etkili olabilir deniyor. Bu gerçekten de ebeveyn çocuk ilişkisine çok farklı bir boyut katıyor.
Kesinlikle. Yani toparlayacak olursak, incelediğimiz bu kaynaklar bize şunu çok net bir şekilde gösteriyor. İslam'da anne babaya saygı ve hizmet, öyle sıradan bir ahlaki tavsiye ya da toplumsal beklentinin çok ötesinde bir şey.
Hı hı.
Bu öf gibi en küçük bir hoşnutsuzluk ifadesinin bile yasaklandığı temel bir dini emir. Daha da önemlisi, bu ilişki sadece dünyevi bir mesele değil.
Değil, evet.
Kişinin ahiretini yani ebedi hayatını doğrudan etkileyen, duaların kabulü veya reddiyle kaderini şekillendirebilen ilahi bir bağlantı noktası olarak konumlandırılıyor. Cenneti kazanmak veya kaybetmek bu ilişkiye gösterilen özene çok sıkı sıkıya bağlı görünüyor.
Evet, bu çok net anlaşılıyor kaynaklardan.
Peki dinleyicilerimiz için şöyle bir düşünelim. Kaynakların altını çizdiği bu derin anlamları, özellikle babanın duasının ve bedduasının peygamber duası gibi etkili olabileceği bilgisini düşündüğümüzde, bu durum sizin ebeveynlerinizle, bilhassa yaşlılık dönemlerindeki günlük etkileşimlerinize bakışınızı nasıl etkileyebilir acaba?
Hmm, önemli bir soru.
Yani onların o değerli hayır dualarını kazanmak ve farkında olmadan bile olsa bir bedduaya sebep olmaktan kaçınmak için bugün atabileceğiniz, belki de çok küçük görünen ama manası büyük olabilecek hangi adımlar olabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.